Herkese merhabalar. Bugün de sizlere avea intouch dört Discovery iki Plus arasında ne gibi özellikler var bundan bahsetmek istiyorum. Şu an bu telefon piyasada diğer telefonlarla benzerliğine baktığımızda avea intouch dördün L G G iki, G üç modellerine benzerliğiyle ön planda olduğunu görüyoruz. Discovery iki Plus'ın ise özellikle arka tarafı zaten Samsung Galaxy S beş. Bununla benzerliği ön planda. Biraz kameralarından bahsetmek istiyorum telefonun. İkisinin de on üç megapiksel kamerası var. Avea intouch dördün üstte bir flash destekleyicisi var. Alta bir Avea'nın hologramını koymuşlar. Kamera ortada. Discovery iki Plus'ta ise sadece kameranın altında bir flash destekleyicisi bulunmakta. Telefonun ön kameralarına baktığımızda ikisinin de ön kamerasının beş megapiksel olduğunu görüyoruz. Şu şekilde. Şu an bu telefonun ikisinin de parlaklıkları en son seviyede açık. Ama şunu görebiliyoruz. Discovery iki Plus'ın ekranı daha canlı, cam gibi. Daha kaliteli bir görselliği var. Şöyle en son seviyeye kadar çektik. Gerçekten cam gibi bir görüntü. İkisinin de beş inç ekranı bulunmakta. Avea intouch dört sekiz gigabayt dahili hafızası var. otuz iki gigabayta kadar hafıza kartı takıp artırabiliyorsunuz. Discovery iki Plus'ın on altı gigabayt hafızası var. otuz iki gigabayta kadar hafıza kartı takıp artırabiliyorsunuz. Avea intouch dört dört çekirdekli. Discovery iki Plus ise sekiz çekirdeklidir. Android dört dört KitKat sürümü kullanmakta. Özellikle dikkatimizi çeken tek bir nokta var. Ekran çözünürlüğü. Gerçekten Discovery iki Plus'ın daha net, gerçekten böyle baktığımızda daha böyle bir hoş geliyor. Özellikle bazı uygulamalar hazır indirilmiş. Avea intouch dörtte zaten şey var. Avea'nın kendi uygulamaları hazır yüklü geliyor. Oyun olsun, müzik olsun, online işlem merkezi olsun. Ayrıca daha yeni güncel telefonlarla alakalı kanalımıza abone olarak daha yakından takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.